Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber kremalı mantar çorbası yapacağız. Oldukça besleyici ve hafif bir çorba. Hemen sizi bekletmeden malzeme listeme göz atmak istiyorum. Ne kullanıyoruz? Bir adet orta boy soğan ince ince doğruyoruz ve hazırlıyoruz. 1,5 yemek kaşığı buğday unu, 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 paket hazır sıvı krema, 3-4 yaprak, yani çok fazla bastırmayacağız. Maydanoz kokusu olmayacağız. Maydanoz yapraklarını aldım ve iyice çenttim. 1 yemek kaşığı tereyağı kullanacağız. Bir paket bütün marketlerde bulabilirsiniz veya kilogram işi de alabilirsiniz. Yarım kilograma yakın sap kısımlarını ayıkladım, iyice yıkadım ve ince ince mantarımızın çanak kısmını doğrayıp hazırladım. Tabii ki tuz, yeterince karabiber ve su kullanacağız. Siz de hazırsanız hemen mutfağa geçip yapımına başlayabiliriz. Evet, tenceremi ocağın üzerine aldım. Altını yaktım. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Ardından bir yemek kaşığı tereyağını da ilave edeceğim. Erimesini bekliyorum ve soğanlarla buluşturacağız. Evet, şimdi soğanı da ekliyorum. İyice soteleyeceğim. Güzel yumuşak bir kıvam alması gerekiyor ki çorbamızın içerisinde belli olmasın. Evet, sotelenen soğanların üzerine mantarları da ilave ediyorum. Suyunu salıp çekinceye kadar iyice kavuracağım. Soğanlarla beraber pişmesini sağlayacağım. Evet, artık mantarlarımız da iyice sotelendi. Şimdi ne yapıyoruz? Şu şekilde unu ilave edeceğim. 1-2 dakika bu şekilde un ve mantarların kavrulmasını sağlayacağım. Ocağın altını açabilirim. Evet, hızlı bir şekilde kavrulması ve un kokusunun çıkması gerekiyor. Evet, yavaş yavaş kavrulan unların ve mantarların üzerine yaklaşık 3,5 su bardağı kaynar suyu da ilave ediyorum. Hepsini dökmeden bir karıştıralım. Topaklanma gitsin. Bu çok normaldir olması. Birazdan kaynadıkça kendiliğinden açılacak. Evet, bir çırpıcı yardımıyla bu şekilde açabilirsiniz. Şimdi ne yapıyorum? Ne demiştik? Bir paket sıvı kremamız var. Onu da kaynayan çorbamın içerisine ilave ediyorum. Mantarlar, su ve krema bu şekilde kıvam alacak. Yavaş yavaş kaynayacak. Ocağımızın altını çok fazla açmayalım, kısalım.
Evet, yavaş yavaş kremamı da bu şekilde açıyorum. Çorbamız kaynayıncaya kadar ara ara karıştıralım. Dibi tutmasın. Tekrar beraber olacağız. Evet, biraz da kaynamaya başlayan çorbamın içerisine tuz ilavesi yapıyorum. Evet, yavaş yavaş karıştırıyorum. Tuzu lütfen kontrollü ilave edelim. Evet, bakın çorbamız kaynamaya başladı. Altını kısıyorum. Kaynamaya başladığı andan itibaren 10 dakika daha bu şekilde kaynatacağız. En son maydanozlarla ve karabiberlerle buluşturup servise hazır hale getireceğiz. Evet, şimdi karabiberini serpiyorum. Çok fazla baskın bir biber tadı olmayacak karabiber tadı. Dediğim gibi maydanoz da çok fazla baskın olmaması gerekiyor. Sadece aroma vermesi için kullanıyorum. Evet, şu şekilde karıştırıyorum. Bir iki dakika sonra ocağımın altını kapatacağım. Evet, kremalı mantar çorbamız hazır. Şu şekilde kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Muhteşem oldu. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.